Herkese merhabalar, selamlar, saygılar. Şimdi e, otopazarinda denk gelen çok güzel, çok nadir bir aracı size tanıtmak istiyorum. Araç Skoda Superb. Şimdi e, bu araçta ne var? Bu araçta zaten e, şöyle ön panjurdan başlayalım. E, park sensörümüz var, sis farımız var. Panjur detayları şu şekilde. D segment bir araç. E, siyah renk olması daha bir asil, daha bir kaliteli olduğunu gösteriyor ki araba zaten e, kaliteli. L E D farlar var. Ön panjur gerçekten hani çok sportif, e, klas bir duruş katıyor arabaya. Şimdi motordan bahsedelim. Bu arabaların e, bir beş benzinlisi var, iki sıfır benzinlisi, iki sıfır dizeli var. bir beş benzinlisi yüz elli beygir, iki sıfır dizeli iki yüz beygir ve iki sıfır dizel, bey, e, dizel olan motor seçeneği de bildiğim kadarıyla iki yüz beygir olması lazım. Şimdi bu araçların sıfır yüz hızlanmaları da ortalama yedi buçuk sekiz saniyelerde. E, bagaj olarak altı yüz yirmi